Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün denizden bulduklarımı puanlıyorum. Öncelikle bu yengeç bacağı. Neredeyse bir yengecin kendisini görmediğimiz kaldı gerçekten. Bu gerçek bir yengeç bacağı. on üzerinden on bence çok güzel duruyor. Sıradakine geçebiliriz. Delikli bir taş. Hmm, yani öyle çok da bir olayı yok aslında ama güzel. on üzerinden sekiz. Sen görünmüyorsun. Bu şekilde içi sedefli. Şöyle göstereyim. Parlıyor mu bilmiyorum ama. Mercan, üstünde mercan oluşumu olan kabuklar. Bence güzel. on üzerinden yedi ama. <laughs> Gene delikli bir taş. Bu tarafı böyle, bu tarafı da böyle. Bence çok güzel. Ama yani dediğim gibi bunun da pek bir olayı yok. Dümdüz taş, sadece delikleri var. on üzerinden yedi. Yüzüklü taş. Yüzük gibi. Bu şekilde ortasında deliği var ve yüzük gibi. Bence çok güzel ve değişik. on üzerinden on. Bu şekilde çok değişik bir taş. Böyle içinde garip oluşumlar var bunun. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum ama şu içindeki garip oluşumları görüyor musunuz? Böyle ortasında da deliği var. Bunun içine kalem falan konulabilir bence. Çok güzel. on üzerinden on. Bir delikli taş daha. on üzerinden yedi. Çok fazla var bunlardan. Beğenmiyorum. İçinde sedef olan midye bence çok güzel. Bunu denizden topladığıma inanması biraz zor. Çünkü midyecilerden almışım gibi <laughs> duruyor. İçi böyle sedefli. Ama yani midyecilerden de bulabilirdim. on üzerinden yedi. Bu şekilde minik minareler. Bunlardan bir sürü topladım daha. Ama en güzellerini koydum. Hatta bunun içinde bir tane canlı yaşayan bile buldum. Hatta bunlardan çok daha büyüktü ama onun içinde canlı yaşadığı için saldım. Ama bunlardan yani çok var ve her yerde bulabilirsiniz. Onun üzerinden beş. İskelet minareler. Bundan bir tane daha var. Bu tarafta minare gibi duruyor. Böyle içi iskelet gibi. Bence çok değişik bir oluşum. on üzerinden on. <laughs> Çok köpek balığı dişine benzeyen bir kabuk. Çok değişik. Takma diş gibi de duruyor ayrıca. Bayağı değişik. on üzerinden on. Minik bir delikli taş daha. on üzerinden beş. Bunlardan çok fazla var. Bunlardan birkaç tanesini atmayı düşünüyorum. on üzerinden beş. Bu ikisinin şekli birbirine benzediği için aynı yerde puanlıyorum zaman şey olmasın diye. Bu şekilde gördüğünüz gibi birinin üstü böyle, birinin de böyle. Desenleri farklı biraz. İçleri de bu şekilde. Değişikler ama on üzerinden dokuz. Sanki farklı bir gezegenden almışım gibi duran şu garip taş. Rengi kırmızı mı turuncu mu ne öyle bir şey. Ve üstünde siyah siyah noktalar var. Çok garip. on üzerinden on.
Gene aynı şekilde farklı bir gezegenden almışım gibi duran şu taş. Bu da aynı on üzerinden on. Ve son olarak bunlar. Bunlar da güzel ama her yerde bulabiliriz bence. on üzerinden yedi. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.